Hepinize merhaba arkadaşlar. Cimcimeler kanalına hoş geldiniz. Bugün size yeni kuşumu tanıtacağım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar rahat görmeniz için tülümü indirdim. Biliyorsunuz Hami kaçtı. Yerine Murti geldi. Sonrasında babaannemin balkonundan içeriye bu tatlı kuş gelmiş. Yani bu Çiko gelmiş. Babaannem de babamı aramış. Biz de Çiko'yu aldık, eve getirdik. Ve bizim zaten bir kuşumuz olduğu için ikisi de birlikte çok iyi anlaştılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çiko yemeği yiyor. Murti'yi ağzıyla yediriyor. Biliyorsunuz Murti çok küçük. Büyük ihtimal Çiko 1 ya da 2 yaşında olduğundan dolayı arkadaşlar böyle oluyor. Çiko'nun kafası da Murti oranına daha açık bir sarı tonda. Hami oranına da daha açık böyle yeşilimsi mavimsi turkuazımsı bir mavisi var kendisinin. Hami oranla yani daha açık böyle. Ve bayağı büyük arkadaşlar. Bayağı hasar almıştı ama biz bayağı bir sprey uyguladık falan. Şu anda bayağı iyileşti. Bir tek göz kapağında çok hafif bir yırtığı kaldı. Onun haricinde Murti de iyi. Nasılsın Murti? Murti. Allah'ım çok tatlılar ya. Bakın oyuncağıyla oynuyor şu an. Bakın burada zil var arkadaşlar. Ziliyle oynuyor. Tamam hadi oyna sen. Oyna. Oyna ablacığım. Böyle. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.